Hollanda'da düzenlenen Kral Günü etkinliklerinde Müslümanlar Hollandalıları Kuran'ı Kerim'le buluşturdu. Sokaklarda Kuranı Kerim dağıtıldı. Yoğun ilgi gören etkinlikte 5 kişi Müslüman oldu.
Kur'an'dan alacağım güzellikleri torunlarıma aktaracağım.
Hollanda'da Kral Günü etkinliklerine Müslüman vakıflar halkı Kur'an'la buluşturdu. 15 kentte İslam anlatıldı, Hollandaca Kuranı Kerim dağıtıldı.
Kral günü insanların yoğun bir şekilde dışarıya çıktıkları için bu bizim için bir fırsat. Birçok insanın İslam'la tanışmasına ya da İslam'a girmesine vesile oluyoruz.
Müslüman Perspektif Vakfı tarafından düzenlenen etkinlikte 5 kişi Müslüman oldu.
Elhamdülillah bugün 5 kişinin İslam'a girmesine vesile olduk. Yani 5 kişi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyerek İslam'la şereflendiler.
Hollandalılar etkinliğe yoğun ilgi gösterdi. Kuranı Kerim'i okuyacaklarını söylediler.
İncil'i okumuştum. Şimdi de Kur'an'ı okuyacağım. Bana hangi bakış açısını vereceğine ve onda hangi güzellikleri bulacağıma bakacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.